Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, şey yapıyoruz. E, Bed Wars oynayarak soru cevap yapacağız. Şimdi dur önce başlayalım ama ben şimdiden de başlayabilirim aslında. dört ve dört mü olsun? Ne olsun ya, ben anlamıyorum. Ne olsun? dört ve dört ve dört olsun. Uzun olur en azından. Şimdi arkadaşlar önce başlıyorum. on altı kişi lazım zaten. Hem bir şey yapalım. Şimdi ya ama ben önce başlamayayım. Önce size şey önereyim. Bilgisayar tavsiyelerimi yapayım. Arkadaşlar çok böyle bir yerlere giden birisiyseniz, yani sağ solunuz belli olmayacaksa şey yapın. Laptop falan. Yani kasalı bilgisayar evet daha iyi. Yani daha kasmıyor falan ama o o yani değişiyor. Şimdi başlıyorum. Bir dakika, on iki, on bir. Hmm, tamam. Şimdi hadi lan başlasın artık. beş, dört, üç, bir, bir, bir. Şimdi başlıyorum ben direkt. Gamer Yaman zaten arkadaşım, biliyorsunuz Gamer Yaman'ı. E, kaç yaşındasın demiş. on yaşındayım. on buçuk yaşındayım. Sevgilim var mı? Yok. C S G O yazmış. Gamer Yaman'cım özür dilerim ama yani ben Minecraft oynamayı düşünüyorum çünkü çoğu kişi yani soru cevap yaparken Minecraft oynuyor. Neyse. Kemal Kılıçdaroğlu Yaman babası. Neyse boşverin. Siz ben ben söylemeyeyim, boşverin. İşte benden duymadınız. <laughs> Ee, Gamer'ın geçebileceğini düşünüyor musun? Ben aslında bu YouTube, bu YouTube işini arkadaşlar Gamer Yaman sayesinde başladım. Ben başlamayacaktım YouTube'a. Yani hiç öyle aklımda bir plan vardı aslında. Küçüklükten beri ben YouTuber olmak istiyordum. Yani YouTuber demeyeyim de yani. Hep böyle biri kanalım olsun falan video çekeyim diye demiştim, istemiştim ama lan bilmiyorum <laughs> ya of nasıl düşerim. Tamam, geçebileceğini yani çok düşünmüyorum. Ama yedi ay var onun yani şey. Neyse işte tamam, öbürüne geçelim. Çok iyi olmadı da neyse. Şimdi boyum kaç yazmış? Abi boyum, boyum benim en son bir otuz yedi falandı. Ben bir, biraz kısa bir insanım. Hangi sporu yapıyorsun? Basket. Makro kullananlara karşı sağdan mı soldan sağdan mı soldan mı dalalım?
Lan alttan ka sağ <laughs> bu ne biçim soru lan? Makro kullananlara karşı sağdan mı soldan mı? Ya size makro kullananlara karşı şöyle bilgi vereyim, aramızda kalsın. Kanka adamın önüne iki tane blok koyalım, mala dönüşüyor ya bir git. <laughs> Öyle söyleyeyim yani. Adamın bak. Dur göstereceğim onu, hatta deneyeyim mi? Denerim. Ya şöyle varsayın. Bu adam ya iki tane şöyle blok koyuyorsun, vuruyorsun zaten. Başka oyun videosu gelecek mi? Ee, hangi oyunları istediğinizi yazabilirsiniz. Eğer böyle benim de sevdiğim ve paralı olmayan bir oyunsa, paralı oyun değilse filan yani illa gelir. Gamer'a geçebileceğini düşünüyor musun? Hiç sevgilin oldu mu? Hiç sevgilin olmadı. Ee, lan bug oldu. Oğlum bug oluyor. Dur lan. Kaç F P S aldım lan az önce? Ee, Gamer'a geçebileceğini düşünüyor musun? Yani az önce söylemiştim zaten, hiç sevgilin oldu mu olmadı. Dur. En sevdiğim futbolcu. Ben futbolu bir ara daha çok seviyordum. Şu an yani şu an hiç sevmiyorum. Eskiden çünkü mesela Ronaldo'yu falan seviyordum. Artık sevmiyorum. Çünkü o da Al Nassr'a gitti. Sonra yani futbolcu benim en sevdiğim Arda Güler. Sonra ıı, oğlum bir yandan oynayıp bir yandan sorulara bakmak çok zor. En sevdiğim Roblox oyunu. Ee, en sevdiğim Roblox oyunu bir düşünmem lazım. Çünkü ben çoğu oyunu seviyorum. Yani nereye, neye göre, kime göre, neye göre. Bunlar bana ateş topu atar, ben gitmiyorum. Kanka benden gitsin. Ee, bir kere en sevdiğim Roblox oyunu değişir yani. Neye, neye göre mesela Tycoon'sa Super Hero Tycoon mesela. Onu ya da yazsan yazaydın ve yaparsan iyi olurdu da boş ver. Ee, en sevdiğim Roblox oyunu Tycoon'a göre Super Hero Tycoon. Şeye göre hmm, aa double dollar, double dollar. Ben bunu öldürdüm. Aa, aa ben yani benim sonuç olarak benim en sevdiğim Roblox oyunu <laughs> lan harbi düşünüyorum. Herhalde Murder Mystery ya.
Aman demezsin işte, öbür soruya geçeyim. Sevgilim var mı? Yok. Hiç makro açtım mı? Hiç açmadım. Açmayı da düşünmüyorum. Gerek yok çünkü yani. Lan adam uçarak vurdu. Aa, Green'lerden bir kişi kalmış. Kaç yıldır Minecraft oynuyorsun? Ee, kaç yıldır Minecraft oynadığımı inan bile ben bilmiyorum. Ee, kaç yıldır ama bir düşüneyim. Ya ben bir ara annem benim izin vermemişti Minecraft almaya. O zaman abim T-Launcher linki atmıştı bana. Ben oradan şey yapmıştım. Hep Minecraft oynamak istedim. Şimdi yani kaç yılındaydı ben hatırlamıyorum ki vallahi. iki bin on üç doğumluyum. on üç doğumlu olduğuma göre harbi lan ben hmm, şimdi düşündüm de söyleyince harbi ben kaç yıldır Minecraft oynuyorum lan? Ya iki ya da üç. iki ya da üç olması lazım, emin değilim. Ee, işte iki üç yıldır falan oynuyorum. Ya adam geliyor, ben soruya bakamadım, dur. Hiç bilgisayar kıracak kadar sinirleniyor musun? Hiç sinir, yani sinirlenince ekipmanlarıma zarar vermem genellikle. Oha. Genellikle sinirlenince ekipmanlarıma zarar vermem ama ıı, oha lan. Yani genellikle zarar vermem ama ıı, şey hemen dolabımın, yani bilgisayarımın dolabın üstünde hemen onun yanında şey var. Bir tane taş kolye, taş demeyeyim de Los Angeles Lakers kolyem var. O biraz sıkıntı oluyor. Ona yumruk atınca biraz bir... Aa, bu bizim. Aa, bu bizden neymiş lan? Aa! Aa! Bu. Aa! Aa! Oh my god. Lan arkadan golem vurdu galiba. Yok lan. Tamam. Ee, en sevdiğin spor basketbol. Noodle seviyor musun? Seviyorum ama bir kere yedim hayatımda. Çünkü sağlıksız. Golf seviyor musun? Ne alaka lan? <laughs> Seviyorum ama yani. Kim istedi YouTube'a başlamanı? Gamer Yaman. Bunu zaten bir ara açıklamıştım. Bilseydim açıklamazdım bu arada. Gamer Yaman yani zorlamadı bu arada yani sen de aç dedi. Ben de tamam dedim. Ya başka yorum yok mu lan? Ya başka yorum yokmuş. O zaman ben en çok sorulabilecek soruları sorayım mesela. Öyle de olmaz ki ya. Bu nasıl iş ya? Oğlum çok az soru yazılmış harbiden lan. Üzüldüm. Kaç yıldır Roblox oynuyorsun?
Ee, yani kendimi söylüyorum bu arada. Kaç yıldır Roblox oynuyorum. Ben Roblox'u daha önceden böyle herkesten falan duyuyordum. Yani güzel bir oyun olduğunu biliyordum. Ama böyle halledebileceğimi zannetmiyordum onu. Yani Roblox'ta hesap açmak bana acayip karşı gelmişti. Ben bir keresinde denemiştim falan. Ama böyle yapamamıştım yani. Zor gelmişti. O yüzden yapamadım. Yapamadım. İşte yapamadığım için sonra bir gün e, abim yok annem bana yardım etti. E, Zeynep kardeşim benim. Beautiful Zeynep var ya. E, işte o benim kardeşim oluyor. Bilmeyenler için söyledim bana. E, Yellow biziz, Blue'ya gidelim. Sen kovala, ben arkadan döveyim onu. O da benim mouse'um bir tık hile gibi geliyor olabilir size. Şu yanda bir tane klik var. O ne kliği bilmiyorum. Ne kliği deniyor bilmiyorum. Bir kere vurunca iki kere vuruyor ve bu çok iş yani çok bir tık hile gibi bir şey. Çünkü acayip şey ara. Acayip. O kadar acayip şey ki yani. Bak böyle vurunca adamı direkt yani öldürebiliyorsun neredeyse. Tabii onda yani o da yeteneğe bağlı bir tık ama. Ben bunların hepsini öldüremez miyim? Öldürebilir miyim? Lan adam ana. Ama ben adam yukarıdan adam kırsın diye beklemiştim oysa ki ya. Ee, şey diyeyim ben. Ha, soru yoktu doğru. Ee, en sevdiğim Minecraft oyunu. Minecraft oyunu dediğim yani Hypixel falan. En sevdiğim Minecraft oyununu ee, galiba ee, ne bir düşüneyim. Ama çok çoğu oyunları seviyorum Minecraft'ta. Bed Wars'ı seviyorum mesela. Güzel zaten. Ya işte öyle ya. Çok öyle soruları çok cevaplayamıyorum yani. Bazılarınız üzüldüyseniz çok üzülürüm ama yani ben de bazı sorulara cevap bulamıyorum cidden. Ama biri böyle bırakmış burayı. Bu ne anlamına geliyor? Yani hiçbir şeye yaramayacak. Adam zaten zıplayınca daha hızlanır. Ay soru yerine bakalım. Arkadaşlar bir daha sorularınızı yapabilirsiniz. O soru yani siz soruları yazdıkça zaten ben video içlerinde genellikle cevap veririm. Siz merak etmeyin. İlla soru cevap, bu soru cevap <clears throat> kanalım şey ya daha yeni açıldı desem yalan, yalan bir iki ay falan oldu. Yani daha şey hiç kimse beni tanımıyor o kadar ayrıntılı. Oha lan bunlar ne yapmış buraya? Biri kafama atlasa geberdim ama.
Bilmedikleri bir şey var. Lan. Artık biliyorlar. Lan kılıcımı attım. Kılıcımı attım aga. Q'ya bastım yanlışlıkla. Ya böyle bir şans yok aga. Neyse. Oo, tamam ben bir demir kılıç alayım aga. Sonra mesela daha sorulabilecek sorular var mı? Daha düşüneyim. Bu arada şunu söyleyeyim. Eğer annem babam falan izin verirse yakın bir zamanda çekiliş yapabilirim. Çekiliş yani ne bileyim bir tane mouse falan veririm. Onda, onu da nasıl yapacağımı bilmiyorum işte. Yaman'dan destek alacağım. Hem Yaman kanalında da duyururuz. Çünkü şöyle bir şey var. Benim kanalım yani o kadar böyle çekilişlik bir kanal değil yani. Şimdi yapacağım demiyorum zaten. Ee, daha kanalım daha şey üst seviye olduğu zaman diye düşünüyorum. O da bunları çok zor öldürürüz biz. En azından demir kılıcım var. Ama altın elmam da yok bu sefer. Ah! Kılıç atmayı denedim, atamadım. Hayır. Hayır, bağlantıyı kessem kayıt kesilir. Hayır. Hayır ya. Nasıl soruyorum? Başka soru yok değil mi? Bu en en komik, bana en komik gelen soruyu size söyleyeyim mi? Ee, bana en komik so- gelen soru, yani bu videoda en komik gelen soru şeydi bana. Hmm. Makro kullanan arkadaş sağdan mı soldan mı yiyelim? Hayır şimdi bak bir daha söyleyeyim mi? Çok komik geldi çünkü. Kardeşim adam bak. Adam geldi gel taptım. İki tane blok koydum direkt öldürün zaten. Adam o bloğu görüyor, onu anlıyor blok olduğunu bakıyor. Zaten adam anlay anlayamıyor yani. O yüzden yani makro kullananlara karşı direkt ortadan girin ya. Ay şerefsize bak. Düşersin yani işte. <laughs> Allah'ım ya. Adam sanki görmedim ben seni orada. Ya ben bir zümrüt alıp kendimi geliştirsem falan her zaman gelirken de bak buradaki zümrütleri şöyle boşaltın. Size taktik veriyorum bakın. Zümrüt gördüyseniz o zümrütü boşa atın. Lan oğlum bir şey anlatırken ben oyun oynayayım. Abi kazandık. Yay! Hem şey söyleyeyim. Ee, şeyken şeyken ee, lan ne diyordum ben az önce? Tamam ben arkadaşlar video bitiriyorum. Ne diyeceğimi unuttum. Tamam videoyu burada bitiriyorum işte. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.